Derinden üzdü. E, gerçekten e, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. E, kalanlara başsağlığı ve sabır diliyorum. E, devletimiz, milletimiz el ele e, bu süreçte elinden ne geliyorsa onu yaptı.
Evet.
Yapmaya da devam ediyor ve bitene kadar da e, bu moral ve motivasyonu yükseltmeye devam edecek.
Hı hı.
Ve devletimiz de milletimiz de oradan elini hiç çekmeyecek. Biz de tabii bu süreçte e, ne yapabiliriz diye düşündük.
Hı hı.
Çünkü e, çocuklarımız var, büyükler var. E, o yüzden çok da büyük, geniş bir alan.
Hı hı.
Bizim de oralarda tabii sahnelerimiz vardı ve sürekli turneler düzenliyoruz.
Hı hı.
Oralara hem çocuk oyunları hem büyük oyunlar gönderiyorduk.
Hı hı.
Hem sahnelerimizi ziyaret ettik. Ne aşamada, e, orada ne yapabiliriz, e, onu düşündük. Ve büyük bir proje geliştirdik. Bu tabii aşamalı bir proje.
Evet.
Çünkü tam kış ayına denk geldi. Kar yağdı diye sevindik ama böyle bir felaket oldu.
Evet. Doğru.
Ee, öyle olunca biz o bölgelerdeki hem sahnelerimizi hem de neler yapabileceğimizi arkadaşlarımızla konuştuk.
Hı hı.
İlk etapta oralarda tabii devletimiz konteyner kuruyor, çadır kuruyor.
Hı hı.
O çadırlarda, konteynerlarda neler yapabiliriz konuştuk ve neredeyse atölye çalışmalarına yakın işler yapmak istedik.
Hı hı.
Yani bunun içinde kendi geleneksel tiyatromuzla ilgili Hacivat Karagöz'ümüz de var, küçük oyunlarımız da var, çocuklarımıza dönük özel hazırladığımız işler de oldu.
Hı hı.
Birazcık onların morallerini de yükseltmek istedik, motivasyonlarını da yükseltmek istedik.
Galiba e, ağırlıkla çocuklar vardı değil mi? Senin genelde takip ettiğim kadarıyla.
Çocuklar var. Fakat şöyle de bir şey oldu. Neredeyse büyükler de yaptığımız her işte bize teşekkür ettiler.
Mutlaka.
Çünkü depremin ilk zamanlarında hemen İstanbul Devlet Tiyatromuz ve Ankara'da bulunan Kamyon Tiyatromuzu Malatya'ya sevk ettik.
Hı hı.
Malatya'da İstanbul Devlet Tiyatromuz o çocuklarla birlikte etkinlikler yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Büyükler de son derece teşekkür ettiler. Çünkü çocuklar zor şartlardaydı. Bir taraftan çadır kuruluyor, bir taraftan konteyner kentler kuruluyor, bir taraftan onların istihdamı var.
Hı hı.
Zor bir süreç. Allah herkese yardım etsin gerçekten.
Hı.
Ee, bu süreç zorlu bir süreç ama şöyle, Devlet Tiyatromuz sadece Malatya'da değil, bu deprem sürecinde şu anda bile e, İstanbul Devlet Tiyatromuz'la başlayarak Van Devlet Tiyatromuz, İzmir Devlet Tiyatromuz, Adana Devlet Tiyatromuz, Erzurum Devlet Tiyatromuz, Diyarbakır Devlet Tiyatromuz'un hepsi o deprem bölgesinde faaliyetlerini sürdürüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi hem Gaziantep'te hem ilçelerinde Adana Devlet Tiyatromuz çalışıyor.
Hı hı.
Diyarbakır Devlet Tiyatromuz şimdi Malatya'da. Ondan